낭낭히 밝은 별빛 하늘에 어제의 꿈을 보여. 그래 그렇게 밝은 달빛 언덕에 소망을 비춰주네. 낭낭히 맑은 여린 꽃잎에 따뜻한 마음을 너 그렇게 고운 작은 손으로 희망을 담아주네. 나의 길 외로워도 힘들어도 좋아. 소중한 사람과 함께라면 이뤄낼 수 있어.
Yıldız Hikayesi. Ah.
Burada ne yapıyorsunuz?
Kahvaltıyı hazırlıyoruz.
Sangunhan burada değil. Kendi başınıza ne yapacaksınız? Burada çalışacak yeterince insan var. Odalarınıza gidebilirsiniz.
Ama
Söylemek istediğim bir şey mi var?
bunu bitirmemize izin verin lütfen.
Sangunhan'ın gözetimi olmadan hazırladığınız yemeği saygıdeğer kraliçeye götüreceğinizi mi söylüyorsunuz? Geri dönün ve diğerleriyle beraber çalışın.
Peki efendim.
Eriklerin saygıdeğer kraliçenin nefes almakta zorluk çekmesine sebep olduğu gerçeğinden haberi var.
Sadece kraliyet kliniğinde çalışanlar biliyor.
Peki bu durumdan mutfağı neden bilgilendirmediniz?
Henüz erik mevsimi gelmedi ve eğer isteselerdi bile erik bulmaları zor olacaktı. Bu yüzden acele etmeye gerek duymadık.
Önce soğanları ince ince doğrayıp pembeleşinceye kadar kavuracaksınız.
Yarın Danoje'de ne yapacağız?
Daha sonra da ince ince kestiğiniz domatesi ekleyin.
Çok heyecanlıyım.
Sonra da tuzu ekleyeceksiniz. Anlaşıldı mı çocuklar? <laughs> Tuzu ölçerken dikkatli olmalısınız. Dinliyor musunuz?
Ne oldu ki?
Aferin Sanggung Choi. Sanggung Khan olmadan bunu yapmak zor olmalı.
Ah, Gumyong iki kişiden daha fazla iş yapıyor. Bu yüzden o kadar da kötü değil.
Sanggung Khan burada olmasa bile Gumyong ve Janggeum burada olduğu için mutluyum. Hı? Hmm. Janggeum nerede?
Onu sınıfa gönderdim efendim.
Sınıfa mı?
Janggeum ne kadar yetenekli de olsa denetleyecek biri olmadan onu mutfak görevine veremedim.
Sanırım haklısın.
Ama Gumyong ve Janggeum sahip olduğumuz tek krizantem kakşileri. Janggeum'un yeteneğinin harcanmasına izin veremeyiz efendim.
Bu doğru ama... Yarın Janggeum'a tatlı görevini vermeye ne dersiniz?
Tatlı mı?
Tatlı ve çiçek kekleri çok kolay olacaktır. Janggeum'un gelmesine gerek yok.
Bence Janggeum tatlıyı tek başına yapabilir.
Evet, bu doğru efendim.
O zaman git ve ona haber ver.
Yarın Dano var. O yüzden öğleden sonra size izin veriyorum.
Harika.
Sessiz olun. Yarın çok sert oynayarak yaralanmamaya dikkat edin.
Peki efendim.
Sen Janggeum Seo.
Buyurun efendim.
Sen yarınki yemek ziyafeti için tatlıyı hazırlayacaksın.
Tatlı mı?
Bunun önemsiz bir görev olmadığını unutma.
Peki efendim.
Ay şunlara bakın. Önce ben zıplayacağım, sonra ben yere inince sen zıplayacaksın. Böyle yapmaya devam edersen ben nasıl tahtadan nazik bir şekilde zıplayacağım söyleyin.
Evet nazik. İşte sen busun.
<laughs> Sen ne dediğini sanıyorsun? Beni hafife alıyorsun. Yarın bana karşı zıplamak zorunda kalmamak için dua etsen çok iyi olur, tamam mı?
Her neyse. Yazık ki bu asla olmayacak. Ben sallanmaya, gerçek dana oyununa gidiyorum. Senin gibi aşağı yukarı zıplayıp durmayacağım.
Tabii. Çünkü tahtayı kırmaktan korktun.
Ha, ne dedin? Sen ne dedin bakayım?
Sen istedin.
Hey yapmayın.
Changi hiç zamanı değil şimdi.
Janggeum. Janggeum neşelen biraz.
Tamam.
Ama tatlı yüzünden mi üzgünsün böyle?
Hayır, konu o değil. Ben sadece efendim Sangunka'nın nasıl olduğu konusunda endişeliyim.
O zaman gidip onu ziyaret edelim.
Ama
Bir sıkıntı mı var yoksa?
Sadece efendim Sangunkan bizim onu kütüphanede çalışırken görmemizi istemeyecektir.
Yapma, endişelenmene gerek yok. Sangun'un nasıl olduğunu bilirsin.
Bence haklı. Eğer onu ziyarete gitmezsek üzülebilir, değil mi Janggeum?
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Tabii ki, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Peki.
Lordum, niçin egzersiz yapıyorsunuz acaba?
Yarın ne varmış peki?
Dano günü.
Dano gününde taş savaşı yapacağız. Bizlerin sahip olduğu duygulara en yakın olan şey taş savaşıdır.
Taş savaşı mı?
İki takım olacak, mavi ejderha ve beyaz kaplan. Biz de taşları birbirimize atacağız.
Biz beyaz kaplan olacağız. O yüzden siz yarın biraz ter dökmek zorunda kalacaksınız.
Ne?
Lord Surojang bayrağımızı tutan liderimiz olacak. O yüzden şimdiden ısınmaya başladı.
O zaman kimler mavi ejderha olacak?
Kraliyet Süvari Birliği. Lord Van Yun da onların lideri olacak. Bunu biliyor muydun?
O at sırtındaki süslü adamlar. Yarın onlara kim olduğumuzu göstereceğiz çocuklar. Evet efendim. Sen Juan ya da Huang, adın her neyse. Yarın sana patronun kim olduğunu göstereceğim.
Merhaba Sangunkan.
Ah, kızlar siz misiniz?
Hadi Janggeum, ne yapıyorsun?
Janggeum.
Efendim Sangunkan. Efendim iyi misiniz?
Merak etme, iyiyim.
Janggeum sizin hakkınızda endişeleniyordu. Biz de onu buraya getirdik.
Benim için endişeleniyor muydun Janggeum? Neden?
Ama...
Bazen mutfağa biraz ara vermenin bize faydası olur Janggeum.
Sahi mi?
Okyanusta yüzerken güzel manzaranın tadını çıkaramazsın. Bazen tepeye tırmanıp okyanus manzarasının tadını çıkarmak harika olabilir.
Anlıyorum.
Benim için üzülme lütfen ve kendini işine ver, olur mu? Hala öğreneceğin çok şey var Janggeum.
Peki efendim.
Ama tabii sizsiz biraz can sıkıcı oluyor efendim.
Anlamadım, ne demek istiyorsun?
Örneğin Janggeum'a sadece tatlı görevi verildi. Çünkü yarın Gumyong donaja yemeğini hazırlıyor olacak.
Evet. Bu hiç adil değil.
Böyle söylemeyin. Sangun Choi'nin herhalde bir sebebi vardır. Ayrıca sana tatlı görevi verilmesi iyi olabilir Janggeum.
Ama bu sadece tatlı.
Tatlı sadece ağzınızı temizlemek için değil midir?
Söz konusu yemek pişirmek olunca hem tat hem de beslenme önemlidir. Ama yemek yiyen insanlar midelerini doldurmaya çalışırlar ne yazık ki. Ve bir kere doydular mı daha fazla yiyemezler. Tatlının onlara son bir lezzet mutluluğu verdiği düşünülür. Yarın ne yapacağını düşün ve sonra da tatlı için hazırlan, olur mu? Kesinlikle bir şeyler öğrenebilirsin Janggeum, bunu unutma.
Peki efendim.
Erik mi? Erik mevsimi 2 ay ya da 3 ay sürmez ki. Eriğe şu anda ihtiyacınızın olmasının özel bir sebebi var mı? Aa, anlıyorum. Saraydan birileri biraz erik istiyor olmalı.
Yani deponuzda hiç erik yok mu şimdi?
Meyveleri uzun süre muhafaza etmek zor oluyor tabii. Sadece kısa bir süre bekletmek zorundasınız.
Anlıyorum. Tamam, görüşürüz.
Aferin. Soğutucudaki bütün eriklerden kurtul.
Peki efendim.
Jeongomin.
Son bir kez lezzet mutluluğu. Ah, ne yapmalıyım? Ne yapmam gerektiğini bir türlü bilemiyorum. Ha? Bu ses de nedir? Ah. Ah. Ha? <laughs> Bu harikaydı. Yarınki yemek ziyafeti için mi hazırlanıyorsun?
Evet.
Senin kadar genç müzisyenler olduğunu bilmiyordum. Çok yeteneklisin.
Bunun nedeni yarın benim öğretmenimin çalması gerekiyordu ama o hastalandı. Bu yüzden ben çalacağım. Bu enstrümanı çalmak onu yapmak kadar zor. Bu yüzden başka bir müzisyen bulamadık. İşte bu yüzden de ben...
Evet, anlıyorum.
Evet. Daha önce hiç sarayın içinde çalmamıştım. Ve majestelerinin önünde gerginlikten bir türlü uyuyamıyorum.
<laughs> Endişelenme. Sadece her zaman çaldığın gibi çalman gerekiyor bence.
Öğretmenim de böyle söyledi. Ama ben hala çok gerginim.
İlk seferin olduğu için böyle. Bunun adı nedir?
Aa, bu kamış trompet.
Kamış trompet mi?
Nefesli çalgılar arasında armoni yapabilen tek alettir.
Ah, vay canına.
Sesi yumuşaktır ama biraz destekle diğer enstrümanların sesini ustaca çıkarır. Öğretmenim müziğin gece göğüne benzediğini söyledi. Güzel gece göğü, büyük yıldızlar, küçük yıldızlar ve kayan yıldızlarla bütünleşir. Müzik bütünleştirir. Farklı sınıflardan, farklı mesleklerden olan ve farklı düşüncelere sahip insanlar onu dinlerken bir olur.
Kimler buradaymış? Mahvolmaya hazır olun.
Bunu daha iyi söyleyemezdin. Evet.
Ay. Ay.
Söyle bakalım patron kim? Hadi.
Teşekkür ederim. <laughs> Yolumdan çekil.
Hyung sen iyi misin? Sen ne yapıyorsun? O yaralanabilirdi.
Beni salıncakta yenemezsin. Ay, ay, ay.
Sanırım herkesin en azından bir yeteneği var.
Gerçekten iyiymiş. Şimdi ne diyorsunuz? Ha?
Ha? Yengro orada değil. Ama güneş onu almış olamaz, öyle değil mi?
Ah, işte orada.
Aa.
İmdat! Yardım edin bana. Lütfen bana yardım edin. Yardım edin.
Yaralanmayı önlemek için taş yerine fasulye torbaları kullanılacak efendim. Bir oyuncuya fasulye torbası çarparsa o oyuncu takımdan ayrılacak.
Bu çok güzel. Güvenlik mutlaka her zaman önce gelmelidir.
Alın işte.
Hadi mavi ejderha.
Hey!
Sen Lord Surojang'ın tarafında değil miydin?
Her zaman değişiklik olabilir, bunu biliyorsun.
Değişiklik kesinlikle iyidir. Ama senin yaptığın değişiklikten çok ani geçiş biraz.
Ne dedin?
Yeonsan, sen kimi alkışlıyorsun böyle?
Ama ben yani ben...
Güzel. Ben eski zamanların hatırına kararımdan vazgeçmeyeceğim. Hadi beyaz kaplan, hadi beyaz kaplan.
Lord Surojang, siz en iyisisiniz.
Koşun, koşun, yardım edin, yardım edin. Yardım edin.
Lord Janggeum'un, Lord Janggeum'un, iyi misiniz efendim?
Ne oldu? İyi misin evlat? Yardım edin, yardım edin. Hı?
Ne oldu böyle? <laughs> Harikaydı, bunu gördün mü Dongi?
Hey, yaşasın!
Evet, hepinizin derdi unvan.
Yaşasın!
Hadi göster kendini.
Yaşasın!
Hey!
Evet!
Hadi!
Janggeum.
Neden bu kadar geciktin?
Göster kendini!
Üzgünüm. Yapmam gereken bir şeyler vardı. Peki taş savaşı nasıl gidiyor?
Hey!
Aa, şu anda berabere kalmış görünüyorlar. Ama sanırım Lord Surojan kazanacak. Bildiğin gibi her zaman o kazanır.
Asla bilemezsin Cangi.
Kesinlikle. Bu sadece bir oyun. Kim takar kimin kazanacağını?
Ama Lord Jeongomin nerede?
Aa, o buradaydı.
Janggeum seyrediyor. Bu benim başarım.
İşte bu oyun bitti. Ha? Ne oluyor?
Mavi ejderha kazandı.
Bu inanılmaz.
Jeongo-min nasıl?
Hala bilinci yerinde değil majesteleri.
Umarım durumu çok kötü değildir.
Janggeum, hepsi bu mu?
Neden?
Bu sadece bir tatlı ama basit görünmüyor mu biraz?
Basit görünüyor.
Evet, birazdan görürsünüz.
Aa, bu da ne? Anlamadım.
Aa, evet, birazdan dönerim.
Tatlı zamanı geliyor, hadi.
Evet.
Affedersiniz, küçük bir çalgıcı vardı, gördünüz mü?
Aa, biz de onu arıyoruz. Az zaman kaldı ve onun nerede olduğuna dair hiçbir ipucu yok.
Ah. İşte buradasın.
Ay, evet.
Az zaman kaldı. Neden buradasın?
Çünkü çok gerginim.
<laughs>
Aa, bu nedir?
Aç onu.
Ay, bu...
Elmadan yıldızlar yaptım ve kırmızı fasulye kekinin üzerine koydum. Senin yıldız hikayen bana ilham verdi, gördün mü?
Sahi mi?
Hadi bir tane al.
Bu çok lezzetli.
Şimdi gitmelisin. Merak etme, başaracaksın, bunu biliyorum.
Peki.
Kendimi komik duruma düşürdüm. İçeride herkes bana gülecek.
Lord Srojang.
Hı?
Burada ne yapıyorsunuz? İçeri girmeyecek misiniz?
Ben...
Hadi ama tatlı getireceğim. Çok güzel değil ama kendi ellerimle ben hazırladım.
Çok güzel değil mi? Eminim harikadır. <laughs> Jeongmin için çok üzülüyorum. Ne yazık ki tatlıyı kaçırdı.
Aa, Lord Jeongomin'e ne oldu?
Aa, sen bilmiyorsun değil mi? Taş savaşı sırasında ona bir taş çarptı da.
Ah, yoksa çok mu kötü?
Aa, çok emin değilim. İyi olmalı. Çok kibar davranıyor ama kafası kaya gibidir. Sen de bilirsin. <laughs>
Anlıyorum.
Şimdi tatlının tadını çıkarın.
Bak, çok sade görünüyor.
Sujongava'nın üzerine ne serptiniz?
Çam fıstığı tozu majesteleri.
Çok ilginç.
Bu bir yıldız.
Müzik ve gece göğünü yansıtan bir tatlı hazırlamış. Gerçekten çok itinalı.
에헤라디야디야 에헤라디야 가슴을 활짝 펴고 내 안에 용기를 가득 채우자.